Sevgili dostlar, bu harikulade ve enstantane Selenius Antik Kenti'ni tepemizde görüyoruz. Tepe üzerinde. Şöyle ve hemen tepenin altında plajımız var. Plajımız. Türkiye'de çok nadir bulunabilecek şekilde geniş, kum ve oldukça tenha diyebiliriz bu genişliğe rağmen. Denizimiz böyle gördüğünüz gibi dalgalı ve işte Türkiye'nin seyahat yazarı Murat hocamız.
Sevgili dostlar, hepinize merhabalar, selamlar. Şu anda Antalya ilimiz Gazipaşa ilçesinde Selenius plajındayız.
Çok tarihi, köklü, kadim bir antik kent. Hemen yamaçta görmektesiniz. Selenius Antik Kenti sevgili dostlar. Aynı zamanda Gazipaşa'nın Cumhuriyet döneminden önceki ismini veren antik kent. Selinti. Selinti şehri Cumhuriyet'in ilanından sonra Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyetimizin kurucusuna ithafen Selinti ismi Gazipaşa olarak değiştirildi. Dolayısıyla Selenius isminin Gazipaşa kültüründe, Gazipaşa tarihinde, Gazipaşa'nın geçmişinde çok büyük önemi var sevgili dostlar. Şu anda da Selenius'un yine ismini verdiği plajdayız. Halk plajındayız. Gerçekten çok geniş bir alan. Kumsal. Yani bir plajda, bir sahilde hemen hemen isteyeceğimiz, isteyebileceğimiz her şey var sevgili dostlar. Deniz temiz, temiz bir deniz. Yalnız biraz çabuk derinleşmekte. Dolayısıyla yüzme bilmeyenlerin son derece dikkatli olması gerekiyor. Ulaşım son derece kolay. Hemen Gazipaşa ilçemizin aşağı kısmına doğru, sahil kesimine doğru indiğiniz takdirde bu halk plajına çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. İnanılmaz uzunlukta, inanılmaz güzellikte bir sahili sahip Gazipaşa Selenius plajıyla. Burada aynı zamanda gördüğünüz gibi şemsiyenizi kendiniz getirebilirsiniz. Şezlong imkanlarınızı da sağlayabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Şu andaki tespitlerimizde biz otel alanları dışında şemsiye ve şezlong olayının olmadığını tespit ettik. Ama bilmiyorum başka zamanlar belediyenin ya da yetkililerin böyle bir düzenlemesi var ama şu anda bu imkanları kendinizin tesis etmesi gerekiyor. Yine karnınızı doyurabileceğiniz, atıştırmalık bir şeyler alabileceğiniz sosyal donatı alanları mekanlarda mevcut sevgili dostlar. Dolayısıyla deniz severler için, doğayı severler için Selenius plajı oldukça ideal ve güzel bir sahil sevgili dostlar. Damat ama telefonu uzatmıyor.